Addis Ababa.
Aslan, fare ve uykucu ayı. Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil ormanın birinde minik bir fare yaşarmış. Farenin ormandaki evinin hemen yanındaki bir mağarada kocaman bir ayı varmış. Aylar önce kış uykusuna yatan koca ayı yaz mevsimi gelmesine rağmen horul horul uyuyormuş. Komşusu minik fare ise bütün kış ayının horultusu yüzünden rahat bir uyku çekemeyince günlerden bir gün ayıyı uykusundan uyandırmak için yanına gitmiş.
Ayı kardeş, ayı kardeş. Oo, yaz geldi, artık uyanabilirsin.
Ancak koca ayı yine de uyanmamış. Minik fare bu sefer bir borazanla çıka gelmiş ayının yanına. Borazanı kuvvetlice üflemiş. Fakat ayı uyumaya devam etmiş. Minik fare ormanda üzgün üzgün gezerken birkaç hayvan dostuyla karşılaşmış.
Ne oldu minik fare? Ne bu üzgün halin?
Of! Sormayın arkadaşlar. Bütün kış ayının horultusu yüzünden uyuyamadım. Yaz geldi ve o hala uyanmıyor.
Belki Ormanlar Kralı Aslan sana yardımcı olabilir.
Ne? Ormanlar kralı mı?
Evet, Aslan Kral öyle bir kükrer ki o an herkes yerinden zıplar, emin ol.
Minik fare Ceylan'ın söylediği fikirden biraz ürkse de şöyle bir düşünüp Ormanlar Kralı Aslan'ın yanına gitmiş. Aslan mağarasının önünde öğle uykusundaymış. Minik fare aslanı gördüğünde çok ürktüğü için planından vazgeçip gitmeye karar vermiş. Fakat bir dal parçasına yanlışlıkla basınca duyulan minicik sese hop diye uyanmış Aslan Kral.
Bu ne gürültü böyle? Ne işin var mağaramın önünde senin?
Ormanlar kralım, sizi uyandırdığım için üzgünüm. <laughs> Ben sizden yardım istemeye gelmiştim.
Şimdi şuracıkta seni mideye indirmek varken sana niye yardım edeyim söyle.
Sayın kralım, kış uykusundan uyanmayan komşum koca ayıyı uyandırmanız gerek. Ben ne yaptıysam başaramadım. Küçücük olduğum için sesim de azıcık çıkıyor. Ayıyı bir türlü uyandıramadım. Ama sizin bir kere kükremeniz her şeyi çözer.
Senin gibi küçücük, minicik, hiçbir işe yaramaz bir fareyle uğraşacak vaktim yok. Çekil önümden yoksa seni ezerim.
Aslan fareye yardım etmeden oradan uzaklaşmış. Kimsenin onu göremeyeceği ücra bir köşeye gitmiş. Sırtını ağaca yaslamış ve çılgınlar gibi kaşınmaya başlamış.
<clears throat> Oh!
Aslan o kadar kaşınıyormuş ki kimsenin onu bu halde görmesini istememiş. Çünkü o ormanlar kralıymış. Minik fare ise üzgün bir şekilde evine dönerken ormanın derinliklerinden hırıltılı sesler duymuş. Merakla sesin geldiği yere doğru gidince karşısında ormanlar kralı aslanı görmüş. Üstelik aslan kral durmadan kendini kaşıyormuş. Fare hemen aslanın yanına gelmiş. Aslan onu görünce kaşınmayı bırakmış ama kendini zor tuttuğu da her halinden belliymiş.
Kralım, ne oluyor size böyle?
Bilmiyorum fare, bilmiyorum. Kendimi kaşımadan duramıyorum. Ay, ay, oy, ay. Beni görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Hadi git şimdi.
Fare minik gözlerini dikkatlice aslanın üzerine dikmiş ve tüylerinin arasında minik minik bir sürü pirenin zıpladığını görmüş. İşte o an anlamış fare neden böylesine kaşındığını ormanlar kralının.
Pirelenmişsiniz. Durun size yardım edeyim.
Nasıl yardımcı olabilirsin ki? Sen sadece bir faresin. Beni yalnız bırak. Oh.
Minik fare aslanın söylediklerine aldırış etmeden cesurca atlayıvermiş üzerine.
Ne yapıyorsun? İn üstümden.
Fare tüylerin arasında dolaşarak bütün pireleri dışarı atmaya başlamış. Ama bu aslanı daha çok kaşındırmış. Başlamış pençeleriyle kendini kaşımaya.
Ay. Oh. Ah.
Aslan kral kaşıntıya dayanamayıp sırtını ağaca yaslamış, bir sağa bir sola sürtünmeye başlamış bu seferde.
Anneciğim, az kalsın eziliyordum.
Duramıyorum, duramıyorum. Sen üzerimde koştukça daha da çok kaşınıyorum. İn üzerimden fare.
Aslan kral koşarak bir göl kenarına gitmiş. Hızlıca suya atlamış. Sırtındaki fare neredeyse boğuluyormuş. Neyse ki canını zor kurtarmış.
Kralım, hemen sudan çıkın yoksa boğulacağım.
Ormanlar kralı aslan gölden çıkmış çıkmasına fakat kendini kurulamak için sallanmaya başlamış. Vücudunu o kadar hızlı sallıyormuş ki fare aslanın üzerinde zar zor duruyormuş.
Neredeyse bitti kralım. Çok az kaldı.
Aslan kral sonunda kendini durdurmuş. O sırada fare de aslanın üzerinde kalan son birkaç pireyi de dışarı fırlatıvermiş. Ardından da yere zıplamış.
Şimdi nasılsınız?
Sanki kaşınmam geçmiş gibi.
Çünkü üzerinizdeki bütün pireleri temizledim kralım.
Aslan Kral fareye karşı çok mahcup olmuş.
Benden yardım istediğinde seni küçümsemiştim fare. Ama sen yine de beni bu zor durumdan kurtarmak için elinden gelen her şeyi yaptın. Teşekkür ederim. Artık sana saygım sonsuzdur.
Rica ederim kralım.
Hadi atla sırtıma da seni evine kadar götüreyim.
Minik fare ve aslan farenin evine vardıklarında komşusu koca ayının mağarasından horul horul sesler duymuşlar.
Ha? Bu gürültü de ne böyle?
Bunun üzerine mağaranın içine girmişler.
Ha, haklıymışsın fare. Yaz gelmiş, koca ayı hala uyuyor. Onu derhal uyandırmak lazım.
Ormanlar kralı aslan derin bir nefes alıp koca ayının üzerine doğru öyle bir kükremiş ki ormanda yer yerinden oynamış. Bu güçlü kükreme sayesinde koca ayı da nihayet uyanıp kendini mağaradan dışarı atıvermiş.
Ha? Ne oldu? Bir şey mi var? Ne oldu? Güneş mi çıktı? Yaz mı geldi? Hani? Nerede?
Koca ayının uykudan uyanmış bu şapşal haline tüm orman hayvanları katıla katıla gülerken minik fare de sonunda horultunun bittiğine çok sevinmiş.